Yeni asgari ücret için tahmini hesaplama yapıldı. Ocak 2024 asgari ücret zammı. Ocak ayından itibaren yeni asgari ücretin ne kadar olacağı ile ilgili farklı oranlar üzerinden hesaplamalar gerçekleştiriliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin 4. olağanüstü kongresinde emeklilere ilerleyen süreçte müjde verileceğini açıklamasının ardından, emekliler maaş zamlarına ve Cumhuriyet Bayramı'nda ikramiye ödemesi yapılıp yapılmayacağına dair araştırmalar gerçekleştirirken, milyonlarca asgari ücretli çalışan da maaş zamlarına ilişkin gelişmeleri yakından takip ediyorlar. Bu kapsamda, Ocak ayından itibaren asgari ücretin ne kadar olacağı çalışanlar tarafından araştırılıyor. Ocak 2024 Asgari Ücret Zammı. Asgari ücret zammının belirlenebilmesi için Aralık ayından itibaren toplantıların yapılacağını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde duyurdu. Bakan Işıkhan'ın açıklamasının ardından, asgari ücretli çalışanlar da farklı oranlar üzerinden Ekim ayı itibariyle hesaplamalar gerçekleştiriyorlar. Asgari ücrete %40 ile 50 aralığında zam bekleniyor. Bu çerçevede, Ocak ayından itibaren asgari ücretin en düşük 15.000 TL, en yüksek ise 17.000 TL seviyesine çıkacağı tahmin ediliyor. Önümüzdeki aylarda açıklanacak enflasyon rakamları da memur ve emekli maaşları gibi asgari ücret zammı için de kritik öneme sahip olacak.